Yangın tüplerini gereksiz kullanma. Ne amına koyayım, merak etmişiz bakmışız işte de hani. Müdür bile hatırlayamadı yönetmelikte buna benzer bir suç çeşidi var mı diye, neye göreceğiz abi? Da cezasını babalar gibi aldık yani ikimiz de. yüz kırk sıra taşıttım bana. Taşırken bayağı söyledim. Duymuş. Gel de devamsızlığını sileceğim. Suç işledik, ödül aldık.
Anlatıyorum o zaman. Atölye deposunun üstüne çıktık. Yani damına çıktık ve damdan aşağı işedik. Yani neden yaptık ben de <laughs> bilmiyorum açıkçası. İşte ergenlik, hızlı akan kan, meslek lisesinin vermiş olduğu bir testosteron fazlalığından ötürü olsa gerek. Zaten kız yok oldu, işe gitsin.
Ben bayağı bir raporu almıştım. Tipexlemiştim. Ondan sonra fotokopisini çektirmiştim ve o raporu sürekli kullanıyordum. Yani rapor almıyordum. Sürekli devamsızlık yerine kullanıyordum. Sonra bir gün fark ettiler. Raporda sahtecilikten beş gün uzaklaştırma aldım. beş gün tatil. <laughs> What?
Bir keresinde de bir tane hoca bana atar gider yapmıştı böyle. Ben de onu onunla görüşeceğimi söylemiştim. Adam evine giderken adamı dövmüşler. Ve yemin ediyorum dövenler maskeliymiş. Suç bilin bakalım kime kaldı. Okula bir gidersin abi. Adım mafya babasına çıktı. Sonra zaten okuldan atıldım.
Müdürün arabasının üzerine çıkıp apaçi dansı yapmak. Çünkü ruh hastalığı bunu gerektirir.
Bak bu saçmalığın daniskası. Ben lise birdeydim, böyle kat kat açılan çok da güzel bir kalem kutum vardı. Hani bu dolma kalemlere minik mürekkepler konur ya, içinde de bir sürü onlardan vardı. Tuna diye bir sınıf arkadaşım dedi ki Yusra sınıfa mermi getirmiş. Beni yaka paça disipline götürdüler ya. İnansınlar diye mürekkep patlattı.
Ben dayak yiyerek disiplin suçu almıştım. Bunda çekinecek bir şey yok. Dayak yedim. İki kişiden dayak yedim. <laughs> Biz on beş kişiydik ama. <laughs> Kavga bir anda çıktığı için beni zor tuttular ve sadece tutmak için uğraştılar. Onlar beni tutunca da iki kişi beni dövdü. Kışkırtmadan dolayı kınama almıştım.
Lisede bir gün spordan çıktım. Tıraş olmaya gittim berbere. Çantamı bıraktım berbere. Kapıya çıktım, sigara içiyorum. Sonra içeriden beni çağırdılar. Bir baktım bizim müdür yardımcısı tıraş oluyormuş. Ben de sigara attım girdim. Ne oldu hocam dedim. Dedi ne yapıyordun? Sigara içiyordum dedim. Meğer okul dışında da içmek yasakmış.
Okulda okey oynadığımız için disipline gittik. Saçmalığın daniskasıydı bence. Ya bırak sıkılmışız ki oynamışız. Ders de boş. Ne yapalım yani? Öyle hayatı boyunca test çözen insanlar değildik. Bırakın bari kumarda kazanalım. Değil mi ama?
Lisedeyken oruç tutmayan arkadaşlarımızı hocaya şikayet etmiştik. Hocam leş gibi tost kokuyor diye. Sonra disipline gittik. Müdür bizi dövdü. Siz müftü müsünüz? Milletin orucuna ne karışıyorsunuz? Karşımızda sigara içti. Çay söyledi. Öğlen yemeğini yedi. O gün bugün mahalle baskısına karşı.
Ben lisedeyken hani şu püsküllü iğrenç ayakkabılar var ya, onları giymedim diye ben ve diğer arkadaşlarım yaklaşık bir yirmi otuz kişi çoraplarımızla gezmek zorunda kaldık. Çünkü ayakkabılarımızı topladılar. Disiplin cezası da aldık. Böyle bir <laughs> rezalet olamaz ya.
Şimdi ben okulda kolumdan şırıngayla kan aldım. Tamam saçma biliyorum ama. Ondan sonra parfüm şişesine koy. Yani koydum, bildiğim parfüm şişesine koydum. Ondan sonra sınıfa sıktım. Kız bayıldı. Disipline gittim. Sonra müdüre videoyu vermişler. C D'yi aktarıp babama izletmişti.
Geçen sene bir arkadaşımla müdürün izin kağıdı almak için müdürün odasına gittim. Adam iki öğrenci yerine bir öğrenci yazmış. Ama o bir de böyle yedi gibiydi. Ben de düşündüm ki yedi yapmak istemiş ama çizgisini unutmuş. bir yedi yaptım, kapıdan dokuz kişi çıktık.
Orayı bilmiyorum. Ama iyi niyetimden disipline gittim. Yaranamıyorsun.
Abi kız kavgası izlemek. Ne bileyim, bu kadar da saçma olur mu? Bizim okula yeni gelen iki tane dokuz sınıf vardı. on birleri dövmüşlerdi. Ama iki kişi yedi kişiyi falan dövmüştü böyle. Bir de kız kavgası, anladın mı? İzlenir yani o. Olay anda orada olduğum için beni disiplin almışlardı. Düşünsene orada herkes kız, bir tek sen erkeksin, böyle bakıyorsun. Hocam ben niye oradayım?
Lise hayatı en sorunlu geçen insanlardan biriyimdir. Bir gün okul müdürümüz beni yanına çağırdı. Hiç unutmam bak. Yemin ediyorum şöyle bir dosya. Aynı şu şekil adım soyadım yazıyor. Sırf dosyamda bir sürü suçum var diye sana bir tane daha açacağım dedi. Abi ben şok. Keyfe bak.
Ben hiç disipline gitmedim. O kadar, o kadar sinsiydim ki bir olay olsa bile bana hiç kimse bir şey sormazdı. Beni çok uslu bilirlerdi. Canlarım benim. Öyle mi cidden? Değildi. Ama beni böyle uslu tanımanız tabii ki çok güzel bir şeydi.
dokuzuncu sınıfın ilk döneminde edebiyat hocamız bize disipline vermişti ödev yapmadık diye. Müdürden işittiğimiz azar hala aklımda. Adam geçti karşımıza. Siz komandosunuz. Bana bahane üretmeyin. Bir hoca size görev veriyorsa yapacaksınız. Karda kışta.
Bir sene boyunca hiçbir kimya dersine girmeyip en düşük notu doksan sekiz aldım. Disipline gittim. Kopya çektiğimi söylediler. Tek başıma sınav oldum. Gene doksan sekiz aldım. İki puanı nereden kırıyor anlamadım.
Valla disiplin suçu değil ama lise hayatımda yaşadığım en saçma, en iğrenç şeyi söyleyebilirim size. Okula girerken bir e, hanım hocamız sağ olsun gözümdeki rimeli silmek adına parmağına tükürüp gözümü pıçıklamıştı. Pislik karı.
Ben gülmekten çok gidiyordum ya. Vay efendim çok tatlı gülüyormuş. Yok işte herkes öyle gülmeyecekmişim. Yoksa her gün disipline gidermiş. Ha bir de hırsızlık var. Gülerek kalp çalıyormuşum. Gönülleri fethediyormuşum. Ha bir de neymiş, çenem çukurmuş. Yok Gamze'ymiş. Allah Allah.
Bizim müdür yardımcımızın soyadı Geyik'ti. Okul kapısının önüne büyük bir geyik resmi. Yanına da dikkat geyik çıkabilir yazmıştık eşek gibi. Biz insanları uyarmak istemiş. Ne yani, uyarmayalım mı? Çıkabilirdi. Tabi bunu dört kişi yaptı. Buğra Uslu salağa tek başına yüklendi suç. O mal da hoca affetti sonra. Hep.
Kesinlikle sigara içmek. Ya abi zaten tek başına yapılan bir eylem. Kopya çekmiyorsun, düzeni bozmuyorsun. Hani ortaklaşa yapılan bir suç yok. Bırak kendini zehirlesin. Sana ne? Hadi ben sigara içmiyordum lisedeyken ama yine de mantıksız geliyordu.
Ya benimkilerin hiçbiri gereksiz değildi çünkü hepsini hak etmiştim de. Bir arkadaşım elma yedi diye disiplin suçu almıştı biliyor musunuz? Ulan manyak kız elma yiyor yani, neyin suçunu <laughs> veriyorsun sen? Bir de bence uzaklaştırma suç değil, ceza değil, ödül.
Ya ben aslında böyle çok kavgayla falan işi olan bir insan değilim ama lisede bir kere öyle bir şey oldu. Çok kavga da sayılmaz. Küçük bir arbede gibi bir şey. Suçlu değildim ama. Neyse. Hocalar adaletli davranmak için iki tarafa da ceza verdi. Bize de ki dönem sonunda siliniyormuş nasıl olsa cezalar ama. Ya ben o ceza yüzünden takdir alamamıştım.
Bir şey diyeceğim, ben hala liseliyim bu arada. <coughs> Ya ben her zaman disiplinliyim aslında. Geçen gün gerçekten en saçma disiplin suçumu aldım. Arama olacak diye telefonları dosyanın içine koyduk. Dosyayı da gitmişler çöpün altına koymuş. Okul kapandıktan sonra temizlik yapılıyor tabii. Buluyorlar. Sonra dört arkadaş disipline gitti.
sekizinci sınıfta bir tane kız beni seviyordu. Ama böyle her teneffüs ağlıyor, zırlıyor falan filan böyle. Kızı sevmiyorum. Ya baktığın zaman kimseyi sevemiyorum zaten. Abi gidip beni şikayet etmiş. Sonrasında disiplinlik olmuştu. Ertesinde gidip kızın saçını çekmişti. O zamanın raconu buydu.
Lisedeydik, okul gezisinde biraz alkol almıştık. Bir tane kız bayıldı.
Millet kızla ilgileniyor. Ben de o civarda değildim. Birkaç gün sonra okula gittim. O kızla beraber hoca beni de disipline yollamış. Neyse bir şekilde halloldu sonra. Olaydan sonra beni disipline yollayan hoca evinde nasıldı? Benim ahımı almayacaksın.
Eski sevgilimle okulun bahçesinde tekme tokat kavga ettiğim için gitmiştim.
Zınk. Sayfalar dolusu bir daha küfür etmeyeceğim diye yazı yazmak. En çok ben onları yazarken küfür etmiştim. En çok küfür o zaman öğrendim. Haberin olsun hoca.
Bir tane gerizekalı alt sınıfta kız var. Benim arkadaşıma saçma sapan bağırdı diye. Biz bunu tuvalete çektik. Bir sabah okulda sırada müdür yardımcısı hepimizi kıza tek tek seçtirdi. Sonra dedi ki bu kızı dövmüşsün. Ben durdum, dedim ki bu kadar insan bu kızı dövsek ağzı burnu yerinde durur mu? Çünkü çektiği kişiler on beş kişi.
Ya ben hocaya ne kötü bir şey dedim, ne kötü bir şey söyledim. Sadece hocanın oturduğu masanın, sandalyenin altına birazcık su töktü. Hoca oturunca popoşu biraz ıslandı. Yani buna ne disiplini var, ne yani ne? Disiplinlik ne var ne?
Zıpır bir öğrenci olamadım. Kopya çekmeyi beceremedim. Yaramazlık yapmayı beceremedim. Kötü bir alışkanlığım var, sigara. Onu bile okulda içemiyordum. Ta ki bir güne kadar. Bir gün içeyim dedim. Neyse yakalandık. Götürdü müdürün odası. Müdür dedi. Burcu dedi sigara içme. Bu kız sigara kullanma. Çık sen kız.
Ben arkadaşımla boğacılıktan gittim. Kavga ettik. O da benim gönlümü almak için boğa taklidi yapıyordu. Böyle kafasıyla koluma falan vuruyordu. Hoca tabii gördü bir saçma sapan hareket. Götürdü müdürün odasına. Müdür babamı arıyor. Kızınız boğacılık oynarken disipline gelmiş. Ya babam dedi ki gerizekalı mısın? Dedi ki git sınav sorusunu çal. Git birini dövdü. Niye dedi boğacı? İlk suç.
Merdivenlerden düşmüşüm. Çocuğun biri geçip hayvan gibi gülmüştü. Sen misin bana gülen deyip teneffüste gittim, ben de bunu ittim. Disipline gittim bu sefer, ben gidiyorum bu niye gitmiyor diye gidip çocuğun erkekliğine tekme atmıştım. Pişman değilim ama saçmaydı yani, niye o ceza almadı?
Lisede bar dersinde termosun içine e, çay yerine konyak koyduğumuz için ve hocalara da ikram ettiğimiz için disipline gittim.
Bir de aynı hoca bir kere beni saçtan çekmişti. Tıraş ol haftaya göster bana dedi. Ben de gitmedim okula sonraki gün derdi. Okula bir geldim disipline vermiş ama saçımı kestirmişti. Şerefsiz.
Yani saçma demeyeyim ama suçum olmadan aldığım tek disiplin cezası buydu. Bende tik var. Müdür yardımcısıyla konuşurken arkadaş geliyor belime dokunuyor. Ananı sikeyim diyorum ben de istemsiz. Zaten nasıl bir savunma yapabilirsin ki? Yani diğerlerinin hepsini hak ettim ama bu benim suçum değildi abi. Hala içimde bir ukde var ya.
Ben bildiğiniz hani sınıfta hapşurdum. Hoca dedi ki kızım çok sesli hapşırıyorsun, biraz daha sesli hapşıracaksın dedi. Sonra dayanamadım, tekrar hapşurdum. Gitti beni disipline verdi. Ya hapşurdum abi, hapşurdum hapşurdum. Bunu nasıl disipline